Aysima kızımıza gülücük olsun, neşe olsun, hayat olsun. Rabbim sizlerden razı olsun.
Ağustos ayının gelmesiyle birlikte aslında hava sıcaklıkları çok yüksek derecelere çıktı. Böylelikle de aslında gün içerisinde konforumuz çok fazla etkilendi. Özellikle katıldığımız davetlerde veya gittiğimiz ortamlarda terlemeyle çok fazla karşılaşıyoruz. Terlemenin önüne geçebilmemiz için aslında yediğimiz besinlerin çok çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu dönem içerisinde bu sayacağım besinlere dikkat edersek terlemenin çok fazla önüne geçmiş oluruz. Bunlardan birincisi kahve ve çay. Yani kafein içeren besinler veya içecekler bizim özellikle kalp atış hızını arttırıyorlar ve böylelikle kan basıncını yükseltiyor. Bu da aslında bir uyarıcıya sahip olup terlemeye sebep olan besinlerden biri olmuş oluyor. Bir diğeri ise alkol. Artan kan basıncı daha sıcak hissetmemize sebebiyet veriyor ve vücudun sıcaklığını düzenlemek için de vücut kendisi terlemeyi uyarıyor ve böylelikle aslında terlemeyi arttırmış oluyoruz bu dönem içerisinde. Üçüncüsü baharatlı yemek yemek. Özellikle biberin içinde bulunan bileşimlerle birlikte vücut içerisindeki sıcaklığın arttığını ve vücut ısıya karşı tepki olarak da aslında terlemeyi ürettiğini biliyoruz. Bu yüzden baharatlı yiyeceklerden uzak durmak bizim terlememizi azaltacaktır. Dördüncüsü tuzlu yiyecekler. Aşırı tuz aşırı tere yol açabilir. O yüzden olabildikçe bu dönemde tuzlu gıdalardan uzak duralım. Beşincisi ise et oluyor. Konsantre bir protein yapısına sahip olduğu için büyük miktarda aslında et tüketmenin terlemeye neden olabileceğini biliyoruz. Protein açısından zengin bir diyet terlemeyi oldukça arttırabilir. Özellikle spor yapan bireylerin bu konuda daha dikkatli olmasını isteyebiliriz. Et tüketimi aslında geceleyin terlemeyi de çok fazla arttırdığını biliyoruz. Özellikle B12 ve D vitamini eksikliğinde ortaya çıktığını biliyoruz. Bunun için de sağlık hekimine danışıp kan verdikten sonra vitamin değerlerimizi kontrol edip daha sonra bu takviyeleri yerine getirince çok daha rahat bir hayat standardı içerisinde yaşamış olacağız. Son olarak altıncısı. İşlenmiş et, cips, paketli gıdalar oldukça yüksek tuz oranına sahip, yağ içeriğinden çok zengin. O yüzden bu gıdalar aslında bizim terlememize yol açıyor.
Bu dönem içerisinde eğer terlemeden şikayetçiysek bu gıdaları biraz daha azaltmak bizim gün içerisinde kendimizi çok daha rahat ve konforlu bir yaşam içerisinde olmamızı sağlayacaktır. Özellikle elma, üzüm, karpuz, portakal, çilek, ananas, şeftali gibi besinler su içeriği oldukça yüksek. Böylelikle aslında bu besinleri kullanmak da terlememizi azaltacak faktörlerden biri olmuş oluyor. Sebzelere bakacak olursak kereviz, patlıcan, marul, ıspanak, kabak, salatalık bunlar da su oranı oldukça yüksek sebzelerden biridir. Bunları da gün içerisinde diyetimize dahil ederek aslında terlemenin önüne geçmiş olacağız.